Belçika'dan Avrupa'ya, Aktif T V TikTok'ta yoğun ilgi görüyor. Avrupa'daki Türk topluluğunun sesi olan Aktif T V, TikTok'ta ürettiği içeriklerle büyük bir başarıya imza atmaya devam ediyor. Güncel haberlerden eğlenceli içeriklere kadar geniş bir yelpazede yayın yapan Aktif T V, kısa sürede büyük bir kitleye ulaşarak TikTok'taki takipçi sayısını yetmiş binin üzerine çıkardı. Son dönemde paylaşmış olduğumuz A B D'deki yangınla ilgili video, bu başarının en iyi örneklerinden biri oldu. Video, birçok içerik gibi bir milyon görüntülemeye ulaşmak üzere ve sadece bu paylaşım bile binlerce yeni takipçi kazanmamızı sağladı. Aktif Medya Başkanı Suat Bezenk bu başarımızı şu sözlerle paylaştı. Artık içeriklerimiz aylık ya da haftalık değil, günlük olarak birkaç milyon insana ulaşıyor. Videolarımızın birçoğu bir milyon görüntülemeye yaklaşırken destekleriniz sayesinde her geçen gün büyüyoruz. Birlikte her saniye biraz daha güçleniyoruz, dedi. TikTok'taki başarımız Avrupa'daki Türk topluluğuna ulaşmakla sınırlı kalmıyor. Geniş bir izleyici kitlesine hitap ederek güncel olayları hızlı, etkili ve kaliteli bir şekilde sizlere sunmaya devam ediyoruz. Her paylaşımda izleyicilerimizle daha güçlü bir bağ kurmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Aktif T V olarak dijital dünyada daha büyük kitlelere ulaşmak için çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Sizlerin destekleriyle büyüyen ailemizle Avrupa'nın dört bir yanından sesinizi duyurmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve desteklemeye devam edin, birlikte daha nice başarılara imza atacağız.